Dinci, gerici eğitime hayır. Demokratik bir ortamda yaşaması için laiklikten vazgeçmiyoruz. Hep birlikte haykırıyoruz dostlar. Hükümetin duyması gerekiyor bunu. Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Okullarda imam istemiyoruz. Okullarda imam istemiyoruz.
Dinci, gerici eğitime hayır. Yaşasın laik eğitim mücadelemiz. Sevgili dostlar,
Tarikatları, emekçilerin alın terini, halkın bütçesini, kaynaklarını peşkeş çeken bu düzeni reddediyoruz. Memleketin en yoksul köylerinde okullarının, ilçelerinde kamu yurtlarının kapatıldığı, Aladağlarda yoksulluktan, çaresizlikten, cemaat, tarikat yurtlarına mecbur bırakılan çocukların yaşamlarını, umutlarını çalan bu karanlığı, tarikat düzenini reddediyoruz.
Laiklik olmadan hayatın yarısını oluşturan kadınlar es geçiliyor, yok sayılıyor. Demokrasi olmadan laiklik olmuyor. Barış olmadan hiçbir şey olmuyor. Bu nedenle artık bütün kavramların kardeşliğini bu alanda kurmalı ve Türkiye'nin her yanına yaymalıyız.
Canlar, biz Aleviler rızalık makamına inanıyoruz. Diyoruz ki eşit, adil, kardeşçe yaşam herkesin, her canlının hakkıdır. Bir arada yaşadığımız her inancın, her dilin, her yaşam biçiminin bu toprağın zenginliği ve güzelliği olduğunu söylüyoruz. Değerli dostlar, bir kez daha sesleniyoruz. Bir arada yaşamı daha güçlü kılmak için laik, demokratik bir hukuk Hukuk devleti istiyoruz.
Laik kamusal eğitim hakkı için mücadele ediyoruz. Çocuklarımızın gelecek yaşantısı için tek umut olan eğitim hakları için mücadele ediyoruz. Bugün her iki çocuğumuzdan biri okula aç gidiyorsa, köy okulları kapatılarak parasız eğitim hakları ellerinden alınarak yoksulluktan kaynaklı çocuklarımız tarikatlara mecbur bırakılıyor. On binlerce çocuk yoksulluk nedeniyle okullarını terk etmek zorunda bırakılıyor. Çocuk işçi haline getiriliyorsa sorumlusu ve sorumlularının kim olduğunu çok iyi biliyoruz.